Sokakçanı besliyoruz yine. Mamaları Sultanbeyli Necip Fazıl Mahallesi muhtar adayı olan Ayhan ELALIR beyefendi göndermişti. Kendisine teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyoruz. Bu yavrular altı kardeşti. Dün geldiğimde iki tane de vardı. Bugün bir tanesi kalmış. Muhtemelen annesiyle gezmeye çıkmışlardır. Göremiyoruz çünkü kendilerini iki gündür. Bizlere destek olan tüm insanlara, tüm esnaflara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyelim. Gördüğünüz gibi acıkmış, hepsini yiyecek. İnşallah diğer yavruları da buluruz tekrardan. Aksatmadan İstanbul'da değişik ilçelerde düzenli olarak her gün sokak canlarını beslemeye devam ediyoruz. Az önce sularını da doldurduk. Hepsini yedi bitirdi gördüğünüz gibi. Çünkü çok acıkmış.